Böyle ablamla, yani bölümüyle şey yapacağız. Bu evdeki gizemli, gizemli yerleri göstereceğim.
Işınlanırken durduralım.
Şimdi ilk böyle birinci katta var mıydı?
Birinci katta bulamamıştık. İkinci katta.
Birinci katta biz bulamadık. Galiba yok. İkinci katta da bakın ilk buraya giriyorsunuz ve bakın buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Bir de böyle bir bak ablam uçtu gitti. Blumy uçtu gitti oradan direkt.
Bütün petlere böyle oluyor demek ki. Şimdi üçüncü kattakini göster.
Sonra bakın böyle camları böyle. Şimdi üçüncü kata gideceğiz.
Camı kapalı, evet.
Üçüncü katta, üçüncü katta bayağı değişik şeyler var.
Evet, bir tane çok gizemli bir şey var.
Evet, çok gizemli orası.
Orası sürpriz olsun.
Nasıldı? Neredeydi?
Hmm.
Şöyle bir arayalım. Arayalım yani. Bence şu duvarda. Bakın gizli. Çok değişik.
Zıpla. Bir kere daha zıpla.
Giremiyorum. Bakın giremiyoruz. Şöyle çok değişik bir şey.
Şimdi bir daha nerede olduğunu göster.
Burada bir tane daha vardı.
Dıştan göster. Dur dur. Arkadan bakın. Şurada. Hemencik nerede?
Bakın ilk önce şöyle tam böyle ikinci kat, üçüncü kata gelince böyle ikinci katın böyle bu tarafı geçiyorsunuz.
Miray dur.
Hem burada böyle. Dur.
Bu duvarda yani.
Böyle evet bu duvarda böyle ararsınız da neredeydi?
Şurada kenarda birazcık bakın.
Burada.
Girdik hemen.
Ama bakın bir de gizemli. Acaba bunu başkası şey olmuş mu bilmiyorum ama neyse.
Öbür odayı da göster.
Neyse. Deneyim. Öbürsü nasıldı? Neredeydi?
Öbürü de bu taraflardadır. Bakıyoruz şimdi. He, bu duvarda olabilirdi.
Yok.
Bu karşı, bu duvarda evet.
Evet bakın burası da böyle.
Biraz daha büyük bu. Şimdi Miray ışınlanma yerine tam olarak nerede olduğunu göster.
Evet.
Tam karşısındaki duvarmış.
Evet. Bakın ilk böyle ışınma, ışınlanma yerini görüyorsunuz. Bu tarafa gidiyorsunuz ve böyle. Ay çok güzel ama.
Evet. Keşke paralı olmasaydın.
Ya keşke.
Neyse.
Bari yüksek ama sorun.
Başka bir yer bulabildin mi?
Yok ben başka neyse ben bir dakika ben yine buralara bakacağım.
Tamam, görüşürüz. Videoyu da kapatalım.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.